Mona Rosa. Mona Rosa. Siyah güller, meyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Ona roza, siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar ürkek ürkek bakar tavşanlar da Mona Rosa, bugün bende bir hal var Yağmur iğri iğri düşer toprağa Olur aya karşı kirli çakallar Açma pencereni perdeleri çek Mona seni görmemeliyim bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma her pencereni. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Ben de çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, Bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman Zeytin ağaçları, söğüt bölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar... Işıksız ruhumu Sallar Zambaklar En ıssız Yerlerde açar Ellerin Ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini Eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyuda turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf güye bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşlar. ki ben Mona Rosa bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışların su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza Henüz dinlemedin benden türküler Benim aşkım uymaz öyle her saza En güzel şarkıyı bir kurşun söyler Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza Artık inan bana muhacir kızı Dinle ve kabul et itirafımı Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı. Alev alev sardı her tarafını. Artık, artık inan bana muhacir kız. Yağmurdan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler Niçin Yaşarmış, Yağmurdan, Sonra Büyürmüş Başak, Altın Bilezikler, O Kokulu Ten, Cevap Versin Bu Kuş Tüğüne, Bir Tüy Ki, Can Verir Gülümsesen, Bir Tüy Ki, Kapalı Geceye, Güne, altın bilezikler o kokulu ten Mona Rosa siyah güller ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa siyah güller, ak güller.